Benzindeki vergi liginde Türkiye rakip tanımıyor. Bu kötü ünvan Petrol Sanayi Derneği'nin araştırmasında bir kez daha ortaya konuldu. iki bin on bir yılında benzinde litrede ortalama bir virgül sıfır dört euro vergi alınan Türkiye, Avrupa Birliği ülkeleri arasında en yüksek vergi uygulayan ülke oldu. Benzinde vergi miktarı bakımından Türkiye'yi sıfır nokta doksan üç euro ile İngiltere, sıfır nokta doksan iki euro ile İsveç, sıfır nokta seksen dokuz euro ile Danimarka, sıfır nokta seksen sekiz euro ile Belçika ve sıfır nokta seksen yedi euro ile Almanya ve Hollanda takip etti. Benzindeki vergi yükünde iflasa sürüklenen Yunanistan'daki rakam dikkat çekici. Sadece sıfır nokta yetmiş iki euro, yani Türkiye'nin üçte ikisi kadar. Avrupa ülkeleri içerisinde benzindeki vergi yükünün en düşük olduğu ülke litrede sıfır nokta kırk yedi euro ile Slovenya. Türkiye motorinde ise lider değil ama zirveyi zorluyor. Avrupa Birliği ülkeleri arasında litrede sıfır nokta doksan dört euro ile motorindeki en yüksek dolaylı vergiyi uygulayan ülke İngiltere. Bu ülkeyi sıfır nokta seksen euro ile İsveç ve sıfır nokta yetmiş yedi euro ile Türkiye izledi.
Litre fiyatı dört nokta yüz.
Avrupa'da motorinde en düşük verginin bulunduğu ülke ise sıfır nokta kırk yedi ile Lüksemburg. Petrol Sanayi Derneği raporunda yüksek dolaylı vergilerin pompa fiyatını arttırdığı için tüketimin azalmasına neden olduğu, aynı zamanda dağıtım sektörünün finansman yükünü ve riskini arttırdığı vurgulandı. PETDER raporuna göre geçen sene benzinde bir litrelik pompa fiyatının ortalama iki nokta elli üç lirasını, yani pompa fiyatının yüzde altmış nokta dördünü dolaylı vergiler oluşturdu. Bu tutar motorinde bir nokta seksen altı lira, yani pompa fiyatının yüzde elli bir nokta biri ve otogazda vergiler pompa fiyatının yüzde kırk altı biri olan bir nokta sıfır yedi lira olarak hesaplandı. Böylece petrol ve türevler için vatandaşın cebinden çıkan para iki bin on bir yılında kırk beş nokta dokuz milyar lira oldu.